Hak dostum hak diye başlamalı söze. İşte baston, işte meddah, geçelim. Bugün bir çöl, bir bedevi ve bir devenin hikayesini anlatacağız sizlere. Yine yıllar yıllar önce bir bedevi çölde giderken, zengin de bir bedevi, varlıklı, kervanıyla birlikte pazara gitmiş, bütün mallarını pazarda satmış ve gelmiş. Varlığı yerinde, altınlar çil çil devesiyle beraber evine dönüyor. Yolda devam ederken birini görüyor. Yerde yara bere içinde bitmiş, üstü başı pasaklı. Bayağı uzaktan seçiyor yani. Ya şuna bir gideyim yardım edeyim falan diye. Kafasında bunlar dönerken ya nasıl yardım etsem, işte su veririz, yemeğimiz var, paylaşırız, az da yemek var ama olsun bölüşür yeriz. İşte nereye bırakırım, falanca kadar uzakta bir köy var, bir kasaba var. Birazcık cebine altın koyarım, onu oraya bırakırım. İşte orada bakarlar, emanet ederim, falanca dostum var orada. Ben de orada kalacağım zaten. Bir gece beraber kalırız. Sonra onu oraya emanet ederim. O da sağlığına kavuşur o sırada. Ben de oradan yoluma varırım diye bunları düşünürken o adamın yanına varmış. Devesinden inmiş, yanına gitmiş. Ya demiş, kardeşim sıkıntın var mı? Tam eğilecek. O sırada kolundan tutmuş, çevirmiş, yatırmış yere adam. Kalkmış ayağa, binmiş deveye, deveyi sürmeye başlamış. Adamın devesini, malını, mülkünü, yiyeceği her şeyini çalıyor, bırakacak onu orada. Adam ya nasıl olur ben sana yardım edecektim falan filan peşinden gidiyor. Deveyi de bilirsiniz ağır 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 ama yetişemiyor da falan. Koşarken en son diyor ki ya tamam diyor, tamam tamam diyor. Bütün mal mülk senin olsun, sorun yok diyor ya. Tamam yeter diyor. Dur bir şey diyeceğim, ondan sonra git nereye gidiyorsun. Hırsız da şaşırıyor. Diyor ki ya ne diyor acaba falan. Biraz daha ya diyor bir bak bir şey diyeceğim, tam hepsi senin, karışmayacağım diyor ya. Karışmayacağım. Bir dinle beni. Dönüyor. Söyle diyor ya. Adamı. Ya diyor bunu yaptığını kimseye anlatma. Bak diyor benim malım mülküm alırsın, ben gider yine kazanırım, ben tüccarım. Ama diyor sen eğer bunu bir yerde anlatırsan bu şekilde yaptığını, yolda düşkünü görüp de yardım etmez kimse. Sen gibi sanarlar diyor. Kurban olayım anlatma bunu kimse. Velhasılı kelam dostlar, kıssadan hisse, kötülük yayılabilen bir şeydir. Kötülüğe uğrasak da kötülük yapmıyoruz. Hepimiz çok iyi insanlarız. Kötülük yapsak demiyorum. Kötülük yapan kötülüğünü anlatmasın. Kötülüğe uğrayan da uğradığı kötülüğü anlatmasın ki bu kötülük yayılmasın diye bir kıssası var bu hikayenin. Tabii kötülük gibi hainlik ve namertlik de yayılır. Namertliğin, kötülüğün ve hainliğin dünyaya hakim olmaması, mertlerin bunların hepsini önlemesi dileğiyle hayırlı iftarlar diliyorum.